Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda tasavvufi yorum biçimlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Umarım hepimize faydalı olur. Tasavvuf nedir? Tasavvufta e, uğraşan kişilere neler denir? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, tasavvuf İslam dininde yer alan ahlaki esasları hayata geçirmeyi amaçlayan Peygamber Efendimizin sünnetine dayalı bir hayat tarzını yaşam biçimi haline getirmeyi ilke edinen ilim dalıdır arkadaşlar. Bu ilim dalıyla uğraşan kişilere ise arkadaşlar mutasavvıf denir. Yani arkadaşlar tasavvufi hayat tarzını benimsemiş ve bu yaşam bunu yaşam tarzı haline getirmiş kişilere bizler mutasavvıf diyoruz arkadaşlar. İslam'ın ilk dönemlerinde Müslümanlar sade ve gösterişten uzak Peygamber Efendimizin yaşamını bizzat gördükleri için lüksten, gösterişten uzak duruyorlardı. Ayrıca sahabeler Kur'an ahlakını titizlikle uygulamaya çalışıyorlardı. Bunun içindir ki arkadaşlar, ee, bundan dolayıdır ki arkadaşlar lüksten, hani böyle aşırı zenginlikten kaçınıp arkadaşlar kendi ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra arkadaşlar hani yoksul olan yoksullara, fakirlere de arkadaşlar yardım etmeyi ihmal etmiyorlardı. Dolayısıyla arkadaşlar hani insanlar zamanla bu özelliklerini kaybedip hani fakire yardımı azaltmaya başladıklar başladıktan sonra arkadaşlar zenginlik, lüks ve gösteriş ön plana çıktı arkadaşlar. Bunlar ön plana çıkınca da çıkınca da hani İslam alimleri ne dediler? Ne e, ne dediler? Bu yaşam tarzı hani Kur'an'a ve peygamberin yaşantısına ters bir yaşam tarzıdır. Dolayısıyla bu hani e, doğru değildir. Buna karşı çık çıktı buna karşı çıktılar. Bu karşı çıkış sonrasında da arkadaşlar yavaş yavaş tasavvufi yorumlar ortaya çıktı. Şimdi tasavvufi yorumların ortaya çıkmasına baktığımızda bir, Peygamberimizin vefatından sonra İslam topraklarının genişlemesi ve fetihlerin etkisiyle Müslümanları zenginleşti. Bu durumun sonucunda İslam dünyasında lüks ve gösteriş arttı. Bunu fark eden bazı İslam alimleri Hazreti Peygamber'in ve sahabelerin dönemindeki hayat tarzına tekrar dönülmesi konusunda eğitici ve öğretici çalışmalar yaptılar ve bazı görüşler sundular. Bu görüşlere baktığımızda arkadaşlar bu görüşler üç tane maddeden oluşmaktadır. Bu üç madde dünya malının büyüsüne kapılmamak, mal zenginliği yerine gönül zenginliğine önem vermek, nefsi terbiye etmek gibi Kur'an ahlakında yer alan ilkelerdir arkadaşlar. Yani hani cebimize ne kadar para, altın biriktirirsek biriktir biriktirelim arkadaşlar hep bir sınırı olur ve bir yerden sonra bitmek zorunda kalır. Ama E, mal varlığı değil de gönül zenginliği olursa arkadaşlar gönül zenginliğini biriktirdikçe artar, paylaştıkça artar, hani insanlara etkisi daha da çok artar. Dolayısıyla hani İslam dini Mal zenginliğini ikinci planda, gönül zenginliğini de arkadaşlar birinci planda tutmaktadır arkadaşlar. Nefsi terbiye etmek gibi Kur'an ahlakında yer alan ilkeler diyoruz. Yani nefsi terbiye etmek dediğimiz arkadaşlar insanın içinden gelen kötülük duygusunu bastırmak, iyilik duygularını ön plana çıkarmayı arkadaşlar biz nefis terbiyesi diyoruz. Zamanla bu görüşler doğrultusunda tasavvufi yorumlar oluştu arkadaşlar. Arkadaşlar tasavvufi yorumlara baktığımızda, tasavvufi düşüncelere baktığımızda arkadaşlar beş tane tasavvufi yorum var arkadaşlar. Bizim bu derste, bu dönemde görecek olduğumuz Yesevilik, Kadirilik, Alevilik, Bektaşilik, Nakşibendilik ve Mevleviliktir arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar Anadolu'da, yani Türkiye, bugün Türkiye'de karşımıza çıkabilecek tasavvufi yorumlardır arkadaşlar aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar tasavvufi yorumlardan Yesevilik ilk maddemize baktığımızda Türkistanlı Hoca Ahmet Yesevi'nin arkadaşlar görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvuf ekolüdür. Yani e, Divan-ı Hikmet diye de bunun bir eseri vardı arkadaşlar. E, Hoca Ahmet Yesevi'nin arkadaşlar görüşlerine e, görüşlerine sahip olan ve bu görüşü benimseyen kişilerin bir araya gelmesi sonucu oluşan gruba biz Yesevilik grubu diyoruz. Ve Hoca Ahmet Yesevi Türkistan'ın Yesi kentinin Sayram kasabasında dünyaya geldi. İlk eğitimini Yesi şehrinde aldı. Ardından dönemin önemli ilim merkezlerinden Buhara'ya gitti ve orada ilim tahsil etti. Öğrencilerine ve insanlara İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esaslarını anlattı. Hoca Ahmet Yesevi insanlara İslam'ın ilkelerini anlatırken Hikmet adı verilen şiirlerini kullandı. Sade, akıcı, anlaşılır bir Türkçe ile yazdığı bu şiirlere halkın İslam'ı anlayıp öğrenmesinde çok etkili oldu. Dolayısıyla arkadaşlar burada hani ek bir bilgi olarak verdiğimizde Ahmet Yesevi'nin Hikmet adı verilen bu şiirlerinin toplandığı kitaplarının adı arkadaşlar Divanı Hikmet'tir. Yeseviliğin önemli ilkelerine baktığımızda arkadaşlar dünya malına değer vermemek, Allah'ın emirlerine uymak konusunda titiz davranmak, doğru sözlü ve dürüst olmak, kendini başkalarına üstün görmemek, yani herkes eşittir. Kimse kimseden üstün değildir arkadaşlar. Yani burada İslamiyet bunu şu şekilde söylüyor. Üstünlük ancak takva ile olur. Yani yapmış olduğumuz ibadet ve Allah'a yakınlıkla olur. Onun dışında diğer hiçbir makam ve vakam ve mevki insanı üstünlük taslamasını gerektirmez. Cömert olmak, sırları açığa vurmamak, Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek, misafire ikram etmek, yumuşak huylu olmak, cemaatle namaz, namaza önem vermek, devamlı abdestli gezmek, Allah'ı çokça zikretmek, Yesevilik e, mezhebinin arkadaş yorumunun özelliklerindendir arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yanında Kadirilik yorumu, yorumu var. Kadirilik mezhebi.
Kadirilik mezhebi arkadaşlar Abdülkadir Geylani'nin görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvufi ekoldür arkadaşlar. Abdülkadir Geylani Peygamber Efendimizin soyunda, soyundan gelmekte olup İran'ın Geylani kasabasında, Geylan kasabasında doğmuştur. Devrin önemli ilim ve kültür merkezlerinden Bağdat'a giderek orada meşhur alimlerden ilim tahsil etti. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, mantık, matematik ve tıp ilimlerinde eğitim aldı. Arkadaşlar e, bizler şu an tefsir, hadis, fıkıh, kelam, mantık ve matematik, e, şey mantık, e, ilim bunların siz daha ders olarak görmediniz. Ama e, arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam derste kelam ilminden ve fıkıh ilminden, hatta geçen hafta da arkadaşlar fıkıh ilminden ve kelam ilminden kısaca bahsettik. Ama onun dışında siz, sizler bu dersleri görmediniz arkadaşlar. Ee, sahabele, e, sohbetleriyle ve verdiği derslerle insanlar üzerinde derin etkiler bıraktı. Eserleri yüzlerce yıl beğeniyle okundu. Abdülkadir Geylani'nin önemli eseri arkadaşlar Futuhul Gayb, El Fethur Rabbani, Günyetül Talibin adı, adında arkadaşlar üç tane önemli eseri var arkadaşlar. Arkadaşlar bunların dışında Kadiriliğin önemli bazı ilkelerinden bahsedecek olursak, şakayla bile olsa asla yalan söylememek, verdiği sözünü yerine getirmeye çalışmak, insanlara ve diğer canlılara kötülük yapmamak, hiçbir durumda beddua etmemek, günah işlemekten özenle kaçınmak, insanlara yük olmamak, başkalarının malını mülkünü kıskanmamak, her zaman alçak gönüllü olmak, mecbur olma, kalmadıkça Allah adına yemin etmekten kaçınmak, Kadir, kad, e, yeminden kaçınmak Kadiriliğin önemli ilkelerindendir arkadaşlar. Yine arkadaşlar e, bu yorumlardan bir tanesi de arkadaşlar Nakşibendilik. Nakşibendilik arkadaşlar, Nakşibend kelimesi Farsçada İran dili, yani nakış yapanlar anlamındadır arkadaşlar. Nakşibendilik Muhammed Bahauddin Nakşibend'in arkadaşlar görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvufi ekoldür. Buhara yakınlarındaki Kasra Afira, Arifan köyünde dünyaya gelmiştir. Arkadaşlar Muhammed Bahauddin e, görüşlerini insanlara çok etkili bir şekilde anlattığı, aktardığı için hani nakış nakış işledi anlamında Nakşibendilik e, denilmektedir. Yani çok ince, çok güzel bir şekilde insanlara anlattığını bahsetmektedir arkadaşlar. İlmiyle, ta, e, takvasıyla, sade yaşantısı ve güzel ahlakıyla herkes tarafından sevilip sayılan bir kişi olmuş, olması arkadaşlar. Ayrıca o mütevazi bir insandı. Haramlardan son derece sakınırdı. Hediyeleşmeye önem verir, kendisine gelen hediyeleri karşılıksız bırakmazdı. Nakşibendiliğin önemli bazı ilkelerini arkadaşlar kısaca değinecek olursak e, şunlardır arkadaşlar. İnsan helal çevresinde dünyayı Dünya nimetlerinden yararlanmalı, günlük işlerini aksatmamalı ancak Allah'a karşı kulluk görevlerini asla ihmal etmemelidir. Daima Allah'ı zikretmeli, onu hat, e, hatırından çıkarmamalı, Allah'ın emir ve yasaklarına uymakta titiz davranmalıdır. Allah'ın tüm yarattığı, yarattığı canlara iyilik etmeli, ibadetlerde devam etmeli, her işte Allah'ın rızasını gözetmeli, iç ve dış dünyasını her türlü kusurlardan arındırmalıdır. Bir de Nakşibendiliğin en temel ilkelerinden biri halk içinde hak ile beraber olmaktır arkadaşlar. Arkadaşlar dersimiz burada bitmiştir. Önümüzdeki hafta e, diğer gruplarla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.